Seyrettiniz mi MasterChef'i daha önce?
MasterChef'i geçen yıl devamlı izliyordum. Eşim de son zamanlarda bayağı izliyordu. 2 hafta, 3 hafta falan izleyebildi. Eşim kanser hastasıydı, vefat etti. Ben de buraya katılacağım diye söylemiştim. O da aklım hiç seni oraya alırlar mı demişti bana o şekilde.
Alırlar komutanım, alırlar.
Gülüşlerim donup kaldı yüzümde. Gözyaşlarım buz bağladı gözümde.
Bir laf vardır, ben çok severim. Vazgeçmek ve vazgeçmekten vazgeçmek diye. İyilik yaparsın, herkese anlatırsın. O ne vazgeçmek ne vazgeçmekten vazgeçmek. İyilik yaparsın, kimseye söylemesin ama evde tek başına düşünüyorsun ben bu iyiliği yaptım diye. Bu vazgeçmek. İyilik yaparsın, yaptığını unutursun. Bu vazgeçmekten vazgeçmek.
Yorgunluğunun sebebini merak ettik.
Ya buraya gelebilmek için 2 gün işte ağır çalışmak zorunda kaldım izin için, o yüzden işte.
Ne zaman geldin?
Bu sabah.
Sen hep mücadele ediyorsun değil mi? Küçüklükten beri. 11 yaşından beri bulaşık yıkadığım için ben de.
Mustafa şefim, ayaklarımızın üstünde biz durmasak kimse bizi ayağımızın üstünde tutmaz.
Sana hiç kimse bir şey diyemez. Her ağlayan adam acizliğinden ağlamaz. Yaşadığı hikayeden dolayı ağlar. Bazen ağlamak dik duruştur.
Eşini hiç mi kıskanmazsın?
Gözümden, nefesimden, saçımdan, kendi elimden kıskanırım. Bir kadın istediği insanla görüşebilir, bir erkekle görüşebilir. İstediği mesleği seçebilir, istediği arkadaşıyla görüşebilir. Beni aldatacaksa kendisini aldatır, başkasını aldatmaz.
Çok başka duygular. Aşk çok garip bir duygu. Hem çok yaralayabilir, hem çok sevindirebilir. Sevindirirken üzebilir. O benim dayanacağım bir limandı ve o liman öyle bir yıkıldı ki.
Sevgilinizin yeni sevgilisine bir mesaj verseniz ne mesaj verirsiniz? Yanında olsan ne fayda, aklında olmadıktan sonra demiş.
Ağlamak kesinlikle istemiyorum. Kendimi bu yüzden çok tutuyorum. Bir şekilde her şey devam ediyor. Yoluma bakıyorum. Onun iyi olduğunu biliyorum. Onu çok seviyorum. Mutlu olsun.
Orada duygusal olarak çöküşteydim.
Yapacağın şeyi sana söyleyeyim mi? Yok. Yoksa. Hop sil. Bitti. Seni mutlu eden insanlarla hayatına devam et. Seni düşüren insanları dondur. Bu kadar basit. Çünkü hayat çok kısa ve bitiyor.
Çok sıkıldım. Yani insanın tabii yediği kazıklar, çevresinde gördüğü sahte dostluklar, sahte ilişkiler. Çok sahte, her şey sahte geliyor.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Bu kadar mutfağı bilmenizin nedeni öğretmenlik öncesi bir mutfak geçmişiniz mi var, meraklı mısınız?
10 yaşında annem hastaydı, diyalize giriyordu. Onun diyet yemeklerini ben yapıyordum, yapacak kimse yoktu. Hatta o mutlu olsun diye onunla birlikte tuzsuz yemekleri yiyordum çok güzel diye. Çünkü yemek istemiyordu, ağlıyordu. Daha sonra 17 yaşında evlendirildim. Hiç tanımadığım biriyle, biraz uzun hikaye.
Nasıl oldu bu iş?
Anne babam hayatta olmayınca biraz ailevi sıkıntılardan dolayı, öyle söyleyeyim. Ama iyi ki de evlenmişim şefim. Şimdi 25 yaşında kızım var. 19 yaşında bir de oğlum var. Üçümüz çok mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Babaları rahmetli oldu.
Normalde hep gülen birisiyimdir. Ben kendimi hep kendim dik tuttum. Beni hiç kimse dik tutmadı. Beni o hayat o uçurumun kenarından itti. Yani yıkılmak yok diyoruz ya, yıkılamam çünkü yıkılabileceğim bir hayat yok. Sanırım benim kendimi güçlü tutma biçimim de gülmek.
Geriye dönüp baktığınızda keşke şunu yaşamasaydım dediğiniz bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Yaşadığım her şeyin bana bir şeyler kattığına inanıyorum. İyisiyle kötüsüyle hayatta hep doğru yapmış olamam zaten, yapmadım da. Ama hatalar da benim, onlar da bana ait ve o yaşadığım hataların hepsi bana bir şeyler öğretti. Beni bugünkü ben yaptı.
Siz de bir de neyi gördüm biliyor musunuz? Sırf hayata gıcıklık olsun diye sırıtmak da böyle bir şeydir. Dik durmak.
Her türlü zorluğa rağmen gülebilmeyi unutmuyorum.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Görüp de hani vazgeçemeyeceğim bir özelliği var mı peki? Kız arkadaşında. Hani o özelliği çok güzel. Mesela saçının rengini değiştirmesin veya bir şey dediğin var mı?
Huyunu değiştirmesin yeter bana.
Sen nasılsın? Ya gerçek bir nasılsın bu? Nezaketen değil.
Yorgunum. Çok. Çok yoruldum.
Peki ne yapıyorsun bu yorgunlukla?
Devam etmeye çalışıyorum. Bu yolda çok kalabalıklarla yürüyorum. Bunun da bir şans olduğunu düşünüyorum. Yani aslında hep kafamı o tarafa çevirdim. Geçecek, bitecek. Ama en büyük korkum ya aynı şey bir daha olursa, aynı şey bir daha gelirse bu yorgunlukla nasıl mücadele edeceğim? O korkunun ötesine geçip hayal kurmakta zorlandığım bir dönemdeyim aslında.
Hayal kurmayı severim ama çok hayal kurarak hayalperest yaşayan bir insan değilimdir. Hayallerim yıkılınca dedim ki ben bir daha hayata dair hayal kurmayayım. Çünkü hayat bir şekilde buna gülebilir.
Ben ayrıldığım adamları genelde kim olursa olsun ölü sayarım.
Evet, ölü sayıyorum.
Ne demek bu?
Yanana yandı gönül ömrüm
Ölü sayarım. Yani yok öyle birisi öldü, toprağa verdik, rahmetli oldu, El Fatiha'nı oku ve hayatına devam et. Çünkü ölülerle hesap tutmayacak kadar muhteşem bu yaşam diye de bitiririm o yazıyı zaten.
Vay.
Evet.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Yemek nerede?
Şef hata
Ben neyi tadacağım oğlum? Söyle bana, buradan neyi tadayım? Eğer burada çok iddialı bir MasterChef adayı varsa, biz de buna inanıyorsak ve sen buradaysan, bu MasterChef adayının benim önüme tadacak yemek getirmesi lazım mı? Yesem diğer jüriye yemek kalmayacak.
Benim orada gerçekten başka bir fikir vardı şef ama yapamadım.
Neden?
Yapamadım şef, yaktım yani.
Yani bunu o kadar çok yaşadım ki hayatımda. O yüzden sen beni ne kadar kalbimi kırarsan,
Bu kadar kolay mı olur?
Beni ne kadar kırarsan o kadar az ağlıyorum. Ne kadar çekip gidersen o kadar az üzülüyorum. Yani boş ver, ben artık rahatım. Elveda demekle rahatım yani. Gitsen de okeyim.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
3 yılımı yedi.
Kimse 3 yılınızı yemez ya. Siz yedirmişsinizdir. Yani ben ona inanmıyorum yani.
Şairin güzel bir lafı var. Kadınla erkek eşittir güya hak defterinde. Boşandığında kadına dul derler, yazmaz erkeğin kimliğinde. Yemeğin tuzu yoktur, gömlek ütüsüzdür diye katlanır her türlü köteye. Öyle erkekliği tarladaki böcek de yapar, sokaktaki köpek de.